Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyicilerimiz, yeni bir Ümmetin Renkleri programıyla daha karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ümmetin her köşesini muhabbetle ve samimiyetle ele aldığımız Ümmetin Renkleri programında bugün çok özel ve çok önemli bir konuğumuz var. Burkina Faso İDDEF temsilcisi Ali Ganemi hocamızla bugün Burkina Faso'yu konuşacağız. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız hocam, iyisiniz inşallah.
İyiyiz elhamdülillah. Allah razı olsun.
Yolculuk nasıl geçti hocam?
Çok güzel geçti.
Eyvallah hocam.
Ve başta Burkina Faso adına, Burkina Faso'daki bütün Müslümanlar ve Afrika'daki bütün Müslümanlar adına sizlere ayrı ayrı şükranlarımızı sunuyoruz.
Eyvallah hocam. Biz de aynı biz de aynı şükranları sunuyoruz. Hepsin, hepsine, oradaki Müslüman kardeşlerimize bolca selam gönderiyoruz. İnşallah gittiğinizde siz de iletirsiniz bu selamlarımızı.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.
Eyvallah. Eyvallah.
Bütün Afrika adına.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun. Hocam e, sizi biraz tanısak, e, izleyicilerimiz sizi biraz tanısa, e, Burkina Faso'da gerçekleştirdiğiniz çalışmaları dinleseler hocam. Bu şekilde programımıza başlamış, başlamış olsak hocam.
Tamam. Başta teşekkür ile başlatmak istiyorum. Burkina Faso adına, özellikle Burkina Faso'daki fakir fukarların adına, Burkina Faso'daki yetim gibi yaşamakta olan Müslümanların adına başta İ D F, İsmail Ağa Cemaati, Türk milleti, Türk devletine teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. Sayenizde gerçekten umut doğmaya başladığına tanık oluyoruz. Ve sizlere de öylece ifade etmek istiyoruz.
Allah razı olsun hocam.
Benim adım Ali, soyadım Ganame. İ D E F Burkina Faso'da açmış olduğu temsilciliğinin baş sorumluluğunu yapıyorum ülkemde. Ve elhamdülillah böyle bir fırsat kendime verildiğinden dolayı çok içten, derinden teşekkür etmek istiyorum.
Allah razı olsun hocam. Burkina Faso'da ne gibi çalışmalar gerçekleştiriyorsunuz hocam?
Elhamdülillah Rabbil Alemin, Burkina Faso'da çok çeşitli çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Başta eğitim çalışmalarımız var. Ve bunlar e, başta e, ilkokuldan üniversiteye kadar çalışmalarımız var. Sosyal çalışmalarımız var. Örneğin Ramazan e, Ramazan'da erzak dağıtılıyor. Ve kurbanda da elhamdülillah kurbanları kesiliyor. Ve sosyal açısından çok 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 fayda sağlanıyor. Yani Burkina Faso'lar açısından söylüyorum. Allah razı olsun. Bununla birlikte e, su kuyuları da açılıyor. Bu da sosyal e, alanda yapmakta bulunduğumuz e, çalışmaları ibarettir. E, bununla birlikte elhamdülillah tarım çalışmalarımız var. E, dolayısıyla Burkina Faso İDEF adına gerçekleştirilen çok çeşitli çalışmalar olduğunu vurgulamak istiyorum. İnşallah detaya indiğimizde e, tek tek konuşacağız.
Hepsini tek tek konuşacağız diyorsunuz. E, Allah razı olsun hocam.
Elhamdülillah.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de çok yakından takip ediyoruz bu çalışmaları. Hocam Burkina Faso'da çok çeşitli çalışmalar gerçekleştiriyorsunuz. Demin de bahsettiğiniz üzere şimdi tek tek inşallah onların özeline inerek konuşacağız, detaylandıracağız. Ben şunu öğrenmek istiyorum hocam. Tek tek köylere kadar iniyorsunuz. Mahmud Efendi Hazretlerimizin düsturu üzerine her köye bir erkek bir kadın medresesi açılıyor. Su kuyuları açılıyor, e, mescitler açılıyor, medreseler açılıyor. Bu çalışmalar nasıl takip ediliyor? Bunları nasıl işletiyorsunuz? E, nelerle karşılaşıyorsunuz?
Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ee, Burkina Faso'da çeşitli köylerde ve bölgelerde İDEF tarafından açılmış olduğu nice medreseler var. Ve biz de temsilcilik olarak her ay bazında yani en azından üç tane medrese ziyaret ediyoruz. Medreseyi ziyaret ediyoruz. Ve oradaki hocalarla özel bir görüşme yapıp e, yaşadıkları sıkıntıları olup olmadığını öğreniyoruz. E, varsa İDEF merkezine naklediyoruz yani. Diyelim ki e, bildiriyoruz e, bu tip sorunlar var diye. Bununla birlikte e, üstelik Somase diye bir bölge var. Çok isabetli bir seçenek oldu. Elhamdülillah yani o bölgede e, en çok gayrimüslimlerin e, yaşadığı bir bölge e, olduğunu e, herkes biliyor. Elhamdülillah İDEF tarafından e, altı tane medrese açılmıştır. Yani o bölgede ve eğitim ile birlikte tebliğ çalışmaları e, sürdürülüyor ve faydasını da her gün görüyoruz elhamdülillah. Şöyle diyebiliriz ki e, her ay ortalama e, diyelim ki on kişi Müslüman oluyor.
Maşallah.
Bazen de de altmış kişilik, yetmiş kişilik, hatta yüz kişilik bir kitle ile toplu e, halde Müslüman olma şerefini de görüyoruz inşallah. E, çok teşekkür ediyoruz.
Hocam gerçekten e, ya bu bizi çok heyecanlandırıyor. Yani elhamdülillah diyoruz. Bu bizi çok heyecanlandırıyor. Meselenin hep şu boyutu konuşulur hocam. E ben aslında sizinle tam da bunu konuşmak istiyorum. Şimdi e, Afrika'da, Burkina Faso'da, ya Burkina Faso özelinde Afrika'da genelde hep e, meselenin şu olduğu zannediliyor. İşte su yok, işte sel yok, tarım yok, insanların ihtiyacı var falan filan. Bunlar bir şekilde zaten karşılanıyor. Siz bunları takip ediyorsunuz zaten. Ama meselenin esas belki de boyutu bu. Çünkü çok ciddi e, ifsat çalışmaları da var. Bu ifsat çalışmalarına karşı gayrimüslimlerin yaşadığı, yoğun yaşadığı bir bölgede açılan altı medreseyle her ay kitleler halinde insanlar Müslüman oluyor. Hocam e, gerçekten çok mutlu olduk e, bu anlamda. Onu söylemek istiyorum. Ben e, şunu öğrenmek istiyorum hocam. E, Burkina Faso'daki temel ihtiyaçları öğrenmek istiyorum. Mesela bildiğimiz kadarıyla bir örnek köy projesi var. Bunu konuşacağız. Bunu gerçekten çok sormak istiyorum. E, tam da örnek köy e, meselesine geçmeden önce izleyicilerimiz için hazırladığımız bir V T R'miz var. Hep birlikte sizler için hazırladığımız V T R'yi izliyoruz.
Kudu'dayız. Burada okuyan talebelerimiz, yetişen yavrularımız Burkina Faso'nun başkenti Ouagadougou'daki merkez medresemize ihtisasa geldikleri zaman orada okuyacakları bir seneden sonra görev alacakları kariyede sadece bir hoca olmayacaklar. Aynı zamanda o kariyenin genç yaşta çok önemli bir kanaat önderi olacaklar. Çünkü o hoca ile birlikte medrese geliyor, mescit geliyor, su kuyusu geliyor, zirai çalışma geliyor, eğitim standartları yükseliyor. Dolayısıyla Burkina Faso açısından söylüyorum, Burkina Faso tarihinde görülmemiş derecede şer'i ilimlerde eğitim kalitesinin zirve yaptığı bir anlayış bu ülkeye, düşünün, sekiz kariyede hakim oluyor.
Gençlerimiz, insanlarımız, kadınlarımız, erkeklerimiz Dini celil İslam'ı güzel öğrendiklerinde bu güzel müesseselerde etrafına nur saçacaklar. Biraz önce yetkili bir büyüğümüzün ifade ettiği gibi hapishanelere ihtiyaç kalmayacak, toplumda ahlak seviyesi yükselecek ve toplumun maddi seviyesi de yükselecek, kültürü de yükselecek. Allah'ın izniyle başkalarının ayaklarının altında çiğnenmeyeceğiz.
Ki dünya ve ahiretteki kurtuluşun tek çaresi şeriat sahibi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ittibadır. Başka bir şey değildir. Bu ittiba da ahkam-ı ilahiyenin yeryüzünde bilinmesi, tatbik edilmesi ve aynı zamanda da küfür adetlerinin tamamen kaldırılması, yok olmasına bağlıdır. Ve bundan dolayı da mutlaka medreseler lazımdır. Bu medreseler her bir mahallede, her bir kariyede bir erkek ve diğeri de hanımlara has olan medreselerle mümkündür.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, sizler için hazırlamış olduğumuz V T R'yi izledik ve ben gerçekten bu meseleyi derinine ve derinlemesine konuşmak istiyorum Ali Hocam. Örnek Köy projesi nedir hocam? Kapsamı nedir? Anlamı nedir? Mahiyeti nedir? Bunu bizim için detaylı bir şekilde anlatmanızı rica ediyoruz.
Rabbime hamd ve senalar olsun. Gerçekten İ D E F'in Afrika'da yürüttüğü çalışmaların benzeri ve eşi yok olduğunu vurgulamak istiyorum. Burkina Faso'da tarih profesörünün sözüyle başlamak istiyorum. Diyor ki, bir yumurta İçten kırılırsa hayat gerçeklenir. Ama dıştan kırılırsa bu bir vebal yani aslında bir yem olur, bir yemek olur aslında. Evet. Demek ki gelişme söz konusu olduğu zaman iç içe, tek taraftan değil, e, insanlar birbirlerine el ele ele gerçekleştirilebilir. Ve Burkina Faso'da İDEF tarafından gerçekleştirilen e, Örnekköy projesi e, gerçekten bunu ifade ediyor. E, bu Örnekköy Köy projesi kapsamında bir medrese oluyor. Medresenin yanında bir mescit oluyor. Yani bir e, ibadethane oluyor. Onun yanında motorlu su kuyusu oluyor. Genelde bu köylerde susuzlukta e, e, çile çekilen insanlar var. Ve onlar ve bazen e, diyelim ki e, su kuyusu e, manuel olduğu zaman ancak güçlü insanlar e, oradan su alabiliyor. Çocuklar olmaz. Ama e, motorlu su kuyusu açıldığı zaman biz fark ediyoruz. Bazen su kuyusunun etrafında, yani muslukların etrafında minik kızlar, minik erkekleri görüyoruz. Annelerin adına e, su almaya geliyorlar ve yanlarına da kovanlar getirerek elhamdülillah o şekilde e, akrabalarına e, inşallah evlerine su getiriyorlar. E, çok büyük bir çalışma ve bununla birlikte elhamdülillah Burkina Faso tropikal mevsime sahip olan bir ülkedir. E, dolayısıyla yağmur mevsimi e, en fazla üç ile dört ay arasında e, gerçekleştiriliyor. Yani yağmurlar yani sadece bir, e, üç ile dört ay arasında yağıyor. Ve dokuz ay boyunca kuraklık oluyor yani. Dolayısıyla gençler en çok yurt dışına çıkıp orada elhamdülillah çalışıyorlar bir şeyleri kazanabilmek için. Ve Örnekköy projesi medrese, mescit ve elhamdülillah su kuyusu yanında bir bahçe yapılıyor. Ve orada çeşitli e, elhamdülillah e, ağaçlar, gerek sebzeler ve meyveler yetiştirme noktasında hem yapanlar oluyor hem de yani e, talebelerin önünde de yapılıyor. Ve onları büyüdüklerinde elhamdülillah bu işi sevip hayatlarında gerçekleştirmelerine e, sebep oluyor diye söylüyoruz. E, elhamdülillah bundan da şöyle ifade edebiliyoruz ki Ee, örnek veriyorum. Tropik, tropikal bir mevsim e, sahibi olduğu için Burkina Faso bazı sebzeler ve meyveler bulunmuyor. Yani yurt dışından ithalat e, dolayısıyla getiriliyor. Ve şu an elhamdülillah bazı bahçelerimizde muz var. Çeşitli şeyler, meyveler sağlay sağlayabiliyoruz. E, tekrardan teşekkür ediyoruz. Çok faydalı bir çalışma oluyor. Yani
Hocam ben gerçekten e, şunu anladım. Burkina Faso'da gerçekleştirilen örnek köy projesi insanların hayatının bütün noktalarına temas eden hem sosyal, hem kültürel, hem ticari, hem e, yani birçok anlamda insanın hayatına temas eden bir proje. Şimdi burada e, en çok şu dikkatimi çekti. Dediniz ki eski tip pompalı su kuyularından sadece gücü kuvveti yerinde olan insanlar faydalanabiliyor. Ama şimdi ben basit bir mantıkla düşünüyorum ve aklıma şu geliyor. E, normalde bi- biliyoruz e, bir ailede, üç kişilik bir ailede, dört kişilik bir ailede baba sabah çıkar, işe gider, akşama kadar çocuklar ve anne evdedir, evin işleri görülür, çocuklar okula gider vesaire. Şimdi durum böyle olunca şu geliyor aklıma. Bir anne gücü kuvveti erkeğe göre daha zayıf. E, çocukların keza o şekilde. Hocam peki bu köylerde gerçekten e, nasıl idare ediliyor? Yani bizim örnek köy projesinde e, gerçekleştirdiğimiz yerlerde elektrikli sondajlı kuyularda belki bu birazcık daha rahatlık. Ama diğer yerlerde nasıl işliyor hocam bu? Yani çünkü şu, şu geliyor aklıma. Belki çocuklar eğitimden mahrum kalıyorlar. Anne çocuklarla çok ilgilenemiyor vesaire. Biraz bu konudan bahsedebilir misiniz hocam bize?
gerçekten inşallah bu konuya girmeden önce örnek örnek köy projesiyle ilgili e, unuttuğum bir nokta var. O da şöyle. Elhamdülillah örnek köy projesi gerçekleştirdiğimiz e, her yerde yine de şart olarak elhamdülillah güneş enerjisi dolayısıyla elektrik sağlanıyor.
Elhamdülillah bak.
Demek ki eğitim e, gündüz de olsa, gece de olsa yapılabiliyor elhamdülillah. Ve bir de yani örnek köy projesi e, diyelim ki alanın içerisinde e, diyelim ki şeyler oluyor. Direk, direkler oluyor. Yani diyelim ki aydınlatma direkleri oluyor. Hı hı. Ve hatta e, köy halkı gelip gerek kimi akşamlarda Kur'an-ı Kerim öğreniyor ve çeşitli gerek e, öğrenciler, yaşlılar ve herkes gelip inşallah Kur'an-ı Kerim öğreniyor. Bunun haricinde de inşallah talebeler gelip etüt yapıyorlar. Ve gerçekten e, bu açıdan çok fayda sağlıyor.
Yani bir, şu, şu yapılıyor, öyle mi diyelim hocam?
Hı hı. Hı.
Biz İslam'a uzanan yoldaki bütün engelleri bu insanlar için kaldırmaya çalışıyoruz.
Kaldırıyoruz. Allah razı olsun.
Gerek su anlamında, elektrik anlamında, insan ihtiyaçlar anlamında hepsine temas ederek bu örnek ev projesiyle bütün engelleri kaldırmaya çalışıyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Su kuyusuna tekrar dönecek olursak hocam, o meseleden bahsetmenizi rica ediyorum.
Tamam. Gerçekten Afrika'da ben manuel e, su kuyusundan su almak için e, çok elhamdülillah en azından güçlü insanlar tarafından falan e, yapılması gerektiğini ifade ettim. Ama e, Burkina Faso ve Afrika için de geçerli oluyor. Çoğu yerde su kuyusu olmadığı için ve orada yani ev işleyişle, işleyişiyle ilgili e, kadın e, görevli olmasından dolayı, kadın e, görevli olmasından dolayı e, eve su getirmek için bazen bazı kadınlar yürüyerek yedi kilometre, sekiz kilometre, hatta on kilometreye kadar giden kadınlar bile var. Biz bir kere e, bir köy e, yakın, köy yakınında su kuyusu açmak için gittik. E, bir kadın e, diyelim ki sevinçle teşekkür mahiyetinde söz almıştı ve şöyle bir ifade etti. Yani öyle ki biz evlerimize su getirmek için on kilometre ötesine gitmek zorundayız. Bazen sabah çok erkenden çıkıyoruz ancak akşama doğru dönebiliyoruz. Ve dolayısıyla hatta bizim içimizdeki erkekler bile e, diğer köylerden e, diyelim ki e, evlilik mahiyetinde diyelim ki kadın veya eş bulmaktan bile zorlanıyorlar.
Sırf bu sebepten.
Yani sırf bu sebepten dolayı. Tabii onun için e, su bulmak bile büyük bir nimet. Ama bir hanım, bir kadın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi sallallahu aleyhi ve sellem cennet kadınların ayağın altındadır. Yani annelerin ayağın altındadır. Zaten e, erkeğin görevi başka. Yani eve erzak getirmek için, yiyecek getirmek için uğraşacak. Kadına da yemek hazırlayacak, çocuklarla ilgilenecek gibi çeşitli görevlere sahip oluyor bu kadın. Onun için E, manuel su kuyular manuel olmasından dolayı bazen minik kızlar oradan su alamıyorlar. Ama e, motorlu olduğu zaman gidip musluktan e, rahat rahat alabiliyorlar. Ve e, annelerinin e, sırtındaki yükü o şekilde hafiflettirebiliyorlar.
Hocam şimdi bunları kadınlar üzerinden konuştuk. Bir de işin şu boyutu var sanırım. Birazcık da onu anlatmanızı rica edeceğim. Şimdi çocuklar gidiyorlar anneleri olmadığı zaman ve diyorsunuz ki on kilometre yol yürünüyor. Sonra su dolduruluyor, on kilometre geri geliniyor. Yürüyerek gidip gelinen bu mesafe cidden saatler sürer. Ve bu genelde gündüz yapılır. Çünkü gece elektrik, ışık vesaire olmadığı için kimse bir yere gidemez. Hocam bunu yapan çocuklar hangi ara eğitim alıyorlar?
Yok. Yani su hayat olmasından dolayı demek ki bu köylerde hayat duruyor. Ta su kuyusu açılan, açılana kadar. Hayat duruyor yani. Çünkü kadın çocuklarla ilgilenme fırsatı bulamıyor. Su e, taşımaktan öte bulamıyor. Ve çocuklar da yani su olmadığından dolayı yiyecek hazırlanmaz. Yani e, duş alamıyorlar. E, diyelim ki e, içme su bile sağlanmaktan zorlanıyorlar. Onun için su olmadığından dolayı o bölgelerde hayat duruyor. Ta su kuyusu açılana kadar. Ancak su kuyusu açıldığında e, hayat geliyor oraya.
Şimdi aklıma şu da geliyor hocam.
Hı hı.
E, yerlerini değiştiremiyorlar mı? E, sorusu geliyor ama sanırım bu sorunun cevabı hazır.
Hı hı. Hazırdır.
Çünkü size, sizden alalım hocam. Bu sorunun cevabı.
E, yerlerini değiştirmekten zorlanıyorlar. Çünkü e, insan doğduğu yerde yeri çok sever. Fark ettiğiniz gibi. Ve tarım için belli arazilere sahip olduklarından dolayı başka bir köye taşındıklarında yani o arazi bulmaktan zorlanacaklarını biliyorlar. Belki bu arazilerden mehrum kalırlar. Dolayısıyla arazi olmayınca e, susuzlukla birlikte yine de açlık gelir.
Evet.
E, onun için herkes bulunduğu yerde kalmayı e, kalmaya çalışıyor. İşte mücadele, mücadele etmeye çalışıyor.
Bulunduğu yerden mücadele etmeye çalışıyor. Anladım hocam. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz hocam. Bunları bilmek bizim için ve izleyicilerimiz için gerçekten çok önemli diye düşünüyorum. Ve hocam Ee, bir hikayeden de bahsettiniz. Ee, ama bunu da birazcık daha özelleştirmek istiyorum. Yıllardır bu çalışmaların içindesiniz hocam. Su kuyusu, medrese, Örnekköy projesi, mescit projesi, kurban, Ramazan çalışmaları. Binlerce insana belki temas ettiniz. Köylere kadar giderek. Hiç unutamadığınız bir hikaye, bir anınızı dinlemek istiyoruz hocam sizden. Ne anlatırsınız bize?
Rabbimize hamdü ve senalar olsun. Hikaye olarak şunu ifade etmek istiyorum. Ee, emanetleriniz olarak e, inşallah kurban projesi dolayısıyla yüzlerce e, büyükbaş hayvanları kesiyoruz ve kestiriyoruz ülkemizde. Ve geçen yıl Burkina Faso Büyükşehir Belediye e, Başkanlığı'yla gerçekleştirdiğimiz yirmi tane hayvan kesim projesi oldu. Ve bu hayvanları sakallara dağıtmak e, üzere kesilmiştir. Ve hatırlıyorum, e, kurbanın üçüncü gününde gerçekleştirdik bunu. Vakit daraldı. E, dolayısıyla belediyeden gelen e, temsilciler dedi ki gerçekten çok dar. Yani hayvanları e, kesim merkezine taşınmaya kalksak e, bir iki saat falan yani e, geçer. Gecikme e, olur. Dolayısıyla bizim bu hayvanları dinimizin e, tavsiye ettiği gibi bir mazbahane var. Ama mazbahanede hayvanlar e, hayvanı kesmeden önce e, silahla vuruyorlar. E, bize usulümüze de aykırı olmasından dolayı hayvanları mazbahane alanın içinde belediye temsilcilerin huzuruyla kestik ve bu, bu şekilde elhamdülillah sakatlara dağıtmak üzere kamyon taşıtırıp öyle gönderdik. Yani gerçekten insanlar birbirlerini anladıkları zaman e, bütün kolaylıklar kaldırılıyor, e, zorluklar kaldırılıyor. E, elhamdülillah genelde e, iki bin, e, iki bin on yılında başladığımızda öyle bir ferman bile var. Yani mazbahane dışında kesim yapılmaz diye. Ve bu sene belediye, Büyükşehir Belediye temsilcilerin huzuruyla mazbahanenin içinde, yani alanın içinde diyelim ki boş bir arazide kesim gerçekleştirdik. Demek ki insanlar birbirini anlamaya başladı ve e, bizimkileri de kavurmaya da başladı. Yani İDDEF Burkina Faso'da neler ile uğraşmakta bulunduğunu, insanlara fayda getirmek için ne gibi çalışmaları gerçekleştirdiğini de E, bizimkiler anlamaya başladılar. Allah razı olsun.
Allah sizlerden de razı olsun hocam. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok memnun olduk. Bu anlattığınız bütün her şey aslında bize, kalbimize, yüreğimize dokunan şeyler. En son bahsettiğiniz mesele aslında çok çok daha önemli. Bu bize şunu gösteriyor. Yapılan çalışmalar sadece havada kalmıyor. Yapılan çalışmalar sadece bir bölgeyle, bir köyle, bir alanla sınırlı çalışmalar değil. Yapılan çalışmalar Burkina Faso'nun genelinde bir karşılığı var ve biz artık biziz deyip kendimizi ifade edebiliyoruz ve bize de saygı gösteriliyor. Dinimizin getirdiği hassasiyetler herkesin malumu oluyor ve inşallah dediğiniz gibi, programın ilk bölümünde bahsettiğiniz gibi kitleler halinde Müslüman olmaya devam ederler, kardeşimiz olurlar. Ee, bu muhabbetle gerçekten Burkina Faso'ya sizin vesilenizle çok selam göndermek istiyoruz.
Ve aleykümselam ve rahmetullah.
Sizi ağırlamaktan dolayı çok memnun olduk hocam. Rabbim inşallah bir sonraki programlarda da Burkina Faso'da yapmayı ve sizinle orla birlikte görüşmeyi bizlere nasip eder. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bugün Burkina Faso'dan Ali Ganemi hocamızla birlikteydik. Sizlere çok selamları var. Burkina Faso'daki Müslüman kardeşlerimizin de sizlere çok selamı var. Bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.